İyi bir lise kazanmanın en kolay yolu maydanoz.com.
Canlarım merhaba, ben psikolojik danışman Hüseyin Öztürk. Bir dönemi daha geride bıraktık ve 5 Şubat itibariyle dolu dolu 4 aylık bir dönem bizi bekliyor. Bu saatten sonra ne değişir ki diyen arkadaşlarım için bir önceki videoyu izlemelerini özellikle hararetle tavsiye ediyorum. Çünkü o videoda şundan bahsetmiştik. LGS liselere giriş sınavı değil, liselere geçiş sınavı idi. Yani siz sınavla öğrenci alan bir okula gidemeseniz bile liseye dolu dolu gitmeniz, iyi bir altyapıyla gitmeniz 4 yıl sonraki üniversite sınavı adına çok önemli olduğundan bahsetmiştik. Evet canlarım, her ay olduğu gibi biliyorsunuz işlerinizi kolaylaştırmak adına harika ders çalışma programları hazırlıyoruz. Bu anlamda Şubat ayı içinde çok güzel, çok verimli, çok harika bir program hazırladık. Malumunuz geçen ay başlamıştık. Programla beraber bir de işlerinizi kolaylaştıracak ve size rehberlik edebilecek bir de bültenden bahsetmiştik. Bu bülteni de programla beraber sizin dikkatinize sunuyoruz. Evet, Maydanoz Şubat ayı bülteni 7. ve 8. sınıf öğrencilerimiz için çok yararlı olabileceğini düşündüğüm 6-7 başlık altında tasarlanmış ve hazırlanmış çok güzel bir program. Peki programın detaylarına gelirsek neler var? Öncelikle canlarım 5 Şubat itibariyle sizin artık sürece geçtiğinizde, yani cumartesi itibariyle yeni bir döneme başladığınızda nasıl ders çalışmanız gerektiğinden bahsediyoruz. Günlük programımızda neler var? Ocak ayından bir farklı olarak işte Focus Up çalışmalarımız var. Biliyorsunuz yeni nesil soruları daha kolay yapabilmek için Focus Up derslerine ve Focus Up etkinliklerine ihtiyacımız var. Bu konuda maydanoz.com'dan destek alabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi günde 3 ana derse mutlaka çalışıyoruz. Türkçe, matematik, fen. Bunlara ilişkin soru sayılarını vermiştik. Bunun dışında her gün işte bir gün sosyal, bir gün din olarak hafta içi programımız bu şekilde gidiyor. Yani Focus Up, matematik, fen, Türkçe artı din, sosyal, İngilizceden bir tanesi olmak üzere günlük programımızı bu şekilde dizayn ettik. Peki oradaki derslerden soruları nereden çözeceğiz? Okulda, kursta, özel derste, işte maydanozda size ne anlatılıyorsa onun paralelinde çalışmanız ve ona ilişkin sorular çözmeniz çok önemli. Çünkü artık biz birinci dönemi geride bıraktık. Birinci dönemin konularını tas tamam öğrendiğimizi düşünüyoruz. İkinci dönemin konularını tam öğrenme kategorisine alabilmemiz için bizim o hafta size anlatılan konulara ilişkin çalışma yapmanız çok önemli. Şimdi Şubat ayının ders çalışma programı ve bülteninin teması canlarım toparlanma. Toparlanma deyince biz malum ikinci dönem yeni konuları öğrenirken birinci dönemki konuları da unutmamamız lazım. Bu anlamda Şubat ayındaki bültende cumartesi günü bölüm denemeleri koyduk canlarım. Sabah olabilir, öğleden sonra olabilir, artık günlük programımız nasılsa. Türkçe, matematik, fen başta olmak üzere mutlaka bölüm denemesi yapmamız gerekiyor. İster kırtasiyede satılan denemelerden alın, ister gittiğiniz kurstaki denemelerden. Orası çok şey değil ama mutlaka ben her hafta eski konuları tekrar etmek adına bölüm denemesi yapmak zorundayım. Özellikle Türkçe, matematik, fen için. Cumartesi bölüm denemesi koymuşuz. Sonrasında öğleden sonra ve akşam zamanınız olursa MEB çalışma kitaplarından soru çözümü. Malumunuz sömestrde size bir kitap verildi. O kitaptaki sorulardan çözebilirsiniz veya MEB'in işte ilgili sitesindeki, burada da sitenin ismi yazıyor. Orada çok fazla doküman var. Eski konuları tekrar etmek adına, daha iyi öğrenmek adına, kalıcı öğrenmek adına MEB'in çalışma kitaplarından da soru çözebilirsiniz. Sonrasında dinlenme olarak cumartesi öğleden sonrayı geçiriyoruz canlarım. Pazar günü de LGS deneme sınavıyla sürecimizi bitiriyoruz ki artık ikinci dönem girdiğiniz deneme sınavlarının kurumsal olması çok önemli. Mutlaka her hafta pazar günü bir deneme sınavına girin. Ve bu da mümkünse normal sınav süresi, normal sınav süreci nasılsa, işte saat kaçta başlıyorsa, kaçta bitiyorsa, aralar nasılsa bu şekilde bizim mental olarak da sınav hazırlanmamız adına pazar günü deneme sınavı yapmamızda fayda var. Bunun dışında canlarım yine sizin yolunuzu aydınlatacak çok harika bir bültende bölüm var. Maydanoz'un Zümre Başkanı, deneyimli öğretmenlerimizin ve yayın yazarlarımızın sizler için diyor ki Şubat ayı LGS hazırlık adına size ne istiyor? Matematik adına ne istiyor? Türkçe, sosyal, inkılap adına ne istiyor? Bu bölümden de istifade edebilirsiniz. Size resmen püf noktalarını anlatıyorlar. Resmen MEB nasıl sorar tarzında sizin bu ayı nasıl değerlendirmeniz gerektiğine ilişkin çok güzel tüyolar veriyorlar. O bölümden de istifade etmenizi rica ediyorum. Arka sayfaya geldiğimizde canlarım yeni başlıyoruz. Bakın daha 4 ay gibi harika bir zaman dilimimiz var. Çok uzun bir zaman dilimi var. Bu dönemde ya bizden önceki insanlar nasıl çalıştı da başarılı oldu? Sınavla öğrenci alan okullara nasıl kazandılar? Bunların püf noktalarından hareketle Fen Lisesi kazanan öğrencilerin uyguladığı tam öğrenme modeli nedir? Ya ben birinci dönem çok istediğim gibi çalışamadım. İkinci dönem gerçekten dolu dolu çalışmak istiyorum. Evet, nitelikli okul olmasa bile, sınavla öğrenci alan bir okula gidemesem bile ben liseye iyi bir donanımla geçmek istiyorum. Ama benden öncekiler nasıl ders çalıştı diyen arkadaşlarımız için Fen Lisesi kazanan öğrencilerin uyguladığı tam öğrenme modeli 6 başlık altında onlardan bahsetmişiz. Sonra şu anda biliyorsunuz ikinci dönem itibariyle okullar, puanlar, yüzdelik dilimler ön plana çıkıyor. Yüzdelik dilimlere ilişkin LGS doğru tercih adına bir bölüm koyduk oraya arkadaşlar. Mesela 2021 yılında %1'lik dilime giren bir öğrenci branş bazında kaç net yapmış? Ki mesela %1.1'lik dilime giren bir öğrenci 78, 3.3'lük dilime giren 71, 5.2'lik dilime giren bir öğrenci 67 net yapmış. Tabi bu ders bazında da ayrılmış. Buradan da bir cetvel olarak alıp elinize benim kazanmak istediğim lise şu yüzdelik dilimle alıyor. Bana ne lazımmış? Kaç net lazımmış? Bu cetveli de üstüne koyarak kendinize bir şablon çıkarabilirsiniz. Bir ufuk açabilirsiniz. En altında da biliyorsunuz Ocak ayında en yüksek puanla alan Türkiye'deki fen liselerinden bahsetmiştik. Şubat ayı bülteninde de en yüksek puanlı Anadolu liselerinden bahsettik. Şimdiden 4 aylık bir zaman diliminiz var ama şimdiden en azından kafanızda o okullarda otursun. Türkiye'nin önde gelen okulları nelermiş bunları da görmek ve tercih sürecinde işinizi kolaylaştırmak adına da bültende o bölümlere yer verdik. Yine canlarım dolu dolu gerçekten bir bülten ve program oldu. Salt sadece işte şu programı uygulayın değil, size rehberlik yapması adına özellikle dediğim gibi o maydanozun zümre başkanlarının gözünden branş olarak nasıl değerlendirmeniz gerektiği bölümü çok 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 önemli. Bu arada Maydanoz'un Instagram sayfasında biliyorsunuz her ayın ilk haftası yine alanında uzman öğretmenlerle LGS hazırlık, örneğin Ocak ayında, Şubat ayında bizden ne istiyor diye canlı yayınlarımız var. 12 Şubat'ta bu canlı yayınlarımızın Şubat ayına özgü olanı da yayınlanmış olacak. O kanalımızda mutlaka takip edin. Evet canlarım, hani bir laf var ya, yenilince değil pes edince başarısız olursunuz ve kaybedersiniz. Bu saatten sonra kararlı ve verimli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde çalıştığınızda emin olun çok şey değişecektir. Yine videonun başında söylediğim şeyi tekrar edeyim. Biz liselere geçiş sistemi için çalışıyoruz. Dolayısıyla iyi bir altyapıyla liseye geçmeniz gerekiyor. Bu anlamda ya bu saatten sonra ne değişecek ki sözünü lütfen kulak ardı edin ve sizin önünüze ne konmuş? İşte Hüseyin Hoca dedi ki pazartesi günü şunu yapacaksın. İşte cumartesi günü bölüm denemesi, pazar günü LGS denemesi yapacaksın. Siz sadece süreci yönetin. Göreceksiniz ki hem 7 hem 8 için süreç çok farklı bir noktaya, çok verimli bir noktaya evrilmiş oluyor. Evet, bu programı arkadaşlar videonun açıklamalar bölümüne linkini koyuyorum. Oradan da alabilirsiniz. Yararlı olmasını diliyorum. İkinci dönemin sizin için sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk ve verimli bir dönem olmasını diliyorum. İnşallah hedeflediğiniz o okulları kazanmak adına verimli geçireceğiniz, dolu dolu geçirebileceğiniz bir dönem olur. Ben her hafta olduğu gibi yine sizlerin yolunu aydınlatmaya, işlerinizi kolaylaştırmak için videolar çekmeye devam edeceğim. Bir sonraki videoda canlarım görüşmek dileğiyle. Şimdilik zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun. Kalın sağlıcakla.